Herkese merhaba. Yeni sezon nihayet başladı ama bu kez işler biraz farklı ilerliyor. Büyük sürprizler henüz yok. Ama gerilim ve merak son sahneyle zirveye çıktı. Cihan'ın Alya'ya "seni seviyorum" demesi izleyen herkesi ekran başına kilitledi. Aylardır beklenen o an sonunda yaşandı. Alya'nın Mardin'den ayrılıp ayrılmayacağı hala netleşmiş değil. Ama benim tahminim tüm zorluklara rağmen Cihan ve Alya aşkı bu sezonda da devam edecek. Üstelik yeni karakterlerin katılması ve eski sırların bir bir ortaya çıkmasıyla hikaye çok daha derinleşecek gibi duruyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarda sizin neler düşündüğünüzü de mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.